Değiyor sineme Maho'nun sesi. Ay değiyor küpeme. Benim Mahom türkü söylüyor. Sesi küpeme değip sallandırıyor yüreğimin yıldızını. Yüreğimse körpe. Oy, oy, hadi, hadi. O yanım bere, bu yanım gezer Dicle dibinde. Dolan sen de kale bendinde, dolan aslanım. Oğlumuz da karnımın içinde. Ha doğdu, ha doğacak. Altımdaki karaçul altın post olacak. Gökteki ay benim ama ayağımı uzatmaya yok yerim. Dicle'nin suyu benim ama testim kırık. Mum gibi erir kemiklerim kara kozanın içinde. Devletler kalkar üstüme, ağlar sivil kurbağalar. Karanlık ağarırken dama çıkıp dünyaya baktım da bu sabah. Uzattım ellerimi çoban yıldızına, ellerim kınalandı. Gök davulunu çaldım dosta, kalkın Bismil ovasına inin. Gök davulunu düşmana çaldım, gelin arslanın ağzına girin. Kalbim geniş bir nehir gibi yükselip alçalıyor. Ah, Kibele'den kalma gelinliğimdir, baştan ayağa çiçek açmış pamuklu tarlalar. Şimdi bana kefen mi biçiliyor? Bismil, Bismillahım, helalim, başlangıcım. Bunları düşündüm de gün ışığıyla abdest aldım Maho. Eteklerim döndükçe Murat yağıyor ovalara.